Kırlangıçlar Kırlangıçlar ortalığı çok kirletiyordu. Osman Atilla sekiz yıldır Kozan Otogarı'nda esnaflık yapıyorum. Valla bu kırlangıçlarımız bizim misafirlerimiz, her sene gelirler. İki kere yavruladıktan sonra giderler. Biz de ilgileniriz bunlarla elimizden geldiği kadar. Yemini suyunu veririz arada.
Peki ne?
Özellikle bu pandemi döneminde daha daha bir ilgi gösteriyoruz. İşte e, su kapları falan koyduk. Bazen yavruları düşüyor, onları tekrar yuvalarına koyuyoruz. Yani insancıl şeyler. Elimizden geldiği kadar. E, bence doğayı, canlıları herkes korumalı. Onlar da Allah'ın bir lütfu bizlere. Elimizden geldiği kadar canlıları korumamız gerekiyor.
Ben Cumali Yalçın, Kozan Otogarı'nda minibüsçüyüm, esnafım.
Ya dört tane sürgülü.
Biz gayet memnunuz. Cıvıl cıvıl. Yemini verdik, suyunu verdik yazın.
Evet.
Gayet de memnunuz burada. Bize bir sıkıntısı yok. Abi yıllardan beri buradalar. Biz de buradayız. Ya yavru çıkarır. Ne diyeyim ki yani, biz memnunuz. Elimizden geleni yaparız. Gayet de iyi. Yavru çıkartmalarında şahit oluyor. Bazen yukarıdan aşağı düşüyorlar ama onda kediye kaptırmamaya çalışıyor. Bekçilik yapıyor.
Baba ne çekiyorsun, bizi çekme.